Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döneminde de insanlar tarafından bilinen ve uygulana gelen bir uygulama olmakla birlikte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kimin üzerinde muska gördüyse bunların hepsini çıkarttırmıştır. Resulullah aleyhissalatü vesselam ifade ettiğimiz gibi muskaların takılmasına hiçbir zaman müsaade etmemiş. Hatta muskayı hangi ihtiyacı için takan kişi olursa olsun onlara Allah Teala ihtiyaçlarını gidermesin, onların sığındıkları şeylerde onları Allah Teala yardımsız bıraksın, işte nazar için yapanlara da hacetlerini gidermesin şeklinde aleyhlerine dua etmiştir. Bu hususta özellikle hem günümüz açısından hem de geçmiş dönemlerde kullanıla gelen bir materyaldir. Yani insanların üzerlerinde nazardan veyahut da başka kötülüklerden korunmak üzere taktıkları bir şeydir. Halbuki bir Müslüman inancı itibariyle, akidesi itibariyle korumanın da tamamen Allah'tan geldiğini bilmek zorundadır. Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede "Fallahu hayrun hafizan ve huve erhamur rahimin." Koruyucu olarak Allah Teala en hayırlı koruyucudur ve o rahmet edenlerin en rahmet edenidir diye buyuruyor. Bir kimse korunma ihtiyacında, sığınma ihtiyacında, bir kötülük hissettiğinde, bir sevinç duyduğunda, bir üzüntü duyduğunda bunların her birinde Allah Celle Celaluhu'ya yönelmesi gerekir. Ve izâ se'eleke ibâdî anni fe inni qarîb diyor Allah Teala. Kullarım benden istedikleri zaman ben onlara yakınım. Ucibu daveted da'i izâ da'ani felyestecibu li. Onlar bana dua ettikleri zaman ben onların duasına icabet ederim. Bana icabet etsinler, bana dua etsinler, bana iman etsinler ve umulur ki onlar doğruya eriştirilirler diye buyuruyor, buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Şimdi bu ayeti kerimeyi düşündüğümüz zaman, Allah Teala'nın korumasını düşündüğümüz zaman, bir Müslümanın sığınması gereken tek merci olarak Allah Teala olması gerektiği zaman, bunun içerisine başka bir düşüncenin, başka bir yöntemin, tarzın, alametin girmemesi gerekiyor. Dolayısıyla bir kimse kötülüklerden korunmak üzere veyahut da nazardan korumak üzere bizzatihi koruyucu olarak muskayı görür de onun üzerinden koruyuculuğu muskaya atfedecek olursa bu o zaman şirk olur, büyük şirk olur, sahibini dinden çıkaran bir şey olur. Dolayısıyla koruyucu olduğuna inanarak veya kendisini korusun diye veya nazarlardan, kötü bakışlardan veya kendisine yapılabilecek herhangi bir sihirden, büyüden mutlak olarak korusun diye bir muska takacak olursa Allah Teala'ya şirk koşmuş olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bunun şirk olduğunu zaten ifade etmiştir. Üzerinde muska gördüğü kimselere e, hemen müdahale etmiş, eliyle bizzatihi muskayı çıkarmış ve atmıştır. Dolayısıyla muskalara karşı özellikle Müslümanların çok titiz olması ve etraflarında gördükleri andan itibaren de Resulullah Aleyhisselam'ın yapmış olduğu uygulamayı yapmaları gerekir. Bazıları muska olarak farklı şeyler kullanıyorlar. İşte iğde dalı kullanıyorlar, nazar boncuğu kullanıyorlar veya değişik işte çörek otu kullanılıyor. Değişik değişik şeyler kullanılıyor. Ve bunu işte nazardan korusun diye değil de insanın gözünü oraya diksin diye veyahut da Allah koruyacak, Allah da bu vesileyle koruyacak şeklinde. Allah'ın korumasına iman ediyoruz. Nazardan koruyan, efendim sihirden, büyüden koruyan Allah'tır. Ama bu da onun korumasına bir vesiledir şeklinde bir düşünceyle muska kullanma yoluna gidiyorlar. Bunların yapmış olduğu da bu şekilde olsa bile yine küçük şirk olmaktan kendisini kurtaramaz. Çünkü Allah Teala'nın bir şeyden korunma aracı olarak saymadığı bir şeyi kendilerince Allah Teala'nın korumasına bir araç saymış olurlar ki bu da büyük günahlardan birisidir. Büyük, e, küçük şirk. Bu da küçük şirk grubuna girer. Dolayısıyla hiçbir şekilde bu muskalardan veyahut da muska niyetine kullanılan diğer başka malzemelerden, diğer başka bazı aletten, edevattan mutlaka uzak durulması vaciptir. Müslümanın böylesi bir uygulamaya gitmemesi gerekir. Peki bazen de şöyle soruyorlar. Diyorlar ki işte ayetleri yazalım, duaları yazalım bir kağıda. Sonra onu katlayalım, bir bezin içerisine saralım, o şekilde muska yapalım. Bu da caiz midir? Bu noktada da alimler arasında ihtilaf etmişler. Sahabeden de, tabiinden de, selefimizden de bu noktada ihtilaf edenler olmuş. Fakat alimlerimiz bu hususta da diğer muskalarla karışma ihtimali olduğu için bu muskalar üzerindeyken insanın günah işlemesi daha e, muhtemel olduğundan ve yazılan ayet ve hadislere, dualara birer saygısızlık içermesi ihtimali olduğu için bu muskalar üzerindeyken insanın uygunsuz yerlere, tuvalet gibi vesaire girip çıkması durumu söz konusu olabileceği için bu gerekçelerden dolayı yine içerisinde ayetler, hadisler yazılı olsa bile muska takılmasına cevaz vermemişlerdir. Ki özellikle dikkat edilmesi gereken husus da budur. Hiç kimse içerisinde ne yazdığını bilemez. Hiç kimse e, bu hususta e, içerisinde ayetler mi yazılı, hadisler mi yazılı veyahut da yazan kişi bunları doğru yazabildi mi, yazamadı mı şeklinde bir şeyden emin olamadığından dolayı içerisinde ayetler, dualar bile yazılı olsa alimlerimiz genel itibariyle, hatta bazı fetva kurullarında da bu şekilde olsa bile e, muskaların takılmasına cevaz vermemişlerdir. İnşallah bizler de bu hususta dikkatli olalım. E, muska gördüğümüz zaman, e, birilerinin böyle şeyler kullanmaya tenezzül ettiğini gördüğümüz zaman bunu bir e, vesile olarak e, kullanalım. Hem işin doğrusunu anlatalım, hem tevhidi ifade etmeye çalışalım. Allah Teala'nın koruyan olduğunu, eğer bir sıkıntı başımıza geldiği zaman da rukiye tedavisi yapmak suretiyle bazı şeylerden e, korunmaya çalışmamız gerektiğini ifade edelim. E, Rabbim e, bu noktada bizlerin yardımcısı olsun. Allah hepinizden razı olsun kardeşlerim.